Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM on beş Aralık aktüel ürünlerini hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, BİM marketleri bu salı çok güzel ürünler gelecek. Dekoratif ürünler, kozmetik ve temizlik ürünleri. İlk olarak Nature Love'dan titreşimli yüz temizleme cihazı olacak. sekiz kademeli ayarlanabilir titreşim özelliği var. Fiyatı yirmi dört doksan. Farklı renkleriyle takı standları olacak arkadaşlar, otuz yedi doksan. dört bölmeli ahşap takı düzenleyiciler de gelecek. Desenleri mevcut, her biri yirmi yedi elli. Dekoratif kitap kutular olacak, her biri dokuz doksan beş. Dantelli el portföy çantaları gelecek. Farklı desenleri, renkleri var, on iki doksan. Işıltılı el portföy çantaları da gelecek. Gri, beyaz, siyah renklerde zincirli. Fiyatları da otuz dokuz doksan. Nature Love'dan yüz temizleme fırçaları da olacak, on doksan beş. Yeşim taşlı yüz masaj aleti de gelecek, on beş doksan. Dekoratif yıldız ampuller olacak, farklı renklerde yirmi dokuz doksan. beş yüz mililitrelik oda kokuları olacak, sprey on iki doksan. Çubuklu ortam kokuları da var, yüz mililitrelik şişesinde on dört doksan. Dekoratif yuvarlak ampuller var, yirmi dokuz doksan. bin dokuz yüz elli mililitrelik Omo sıvı deterjan artı bin sekiz mililitrelik Yumoş yumuşatıcıdan oluşan temizlik paketi otuz iki doksan. Parex'ten deterjan hazneli bulaşık süngeri gelecek yedi doksan beş. seksen beş harften oluşan ışıklı harfli pano var kırk dört doksan. Bu arada arkadaşlar, indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Bir diğer avantajlı pakette Bingo Soft'tan geliyor. İkili konsantre yumuşatıcı paketi var. Her biri bin dört yüz kırk mililitre, ikisinin fiyatı yirmi beş doksan. Fairy'den altı çarpı altı yüz elli mililitrelik sıvı bulaşık deterjanı fırsat paketi olacak otuz dokuz doksan. Fairy'den doksanlı özel seri bulaşık makinesi tableti var seksen dokuz doksan. Desenli kokulu dekoratif mumlar olacak on iki doksan. Farklı renklerde selfie ışıkları var on dört doksan. Simli fondöten süngerleri gelecek, renk seçenekleri var dokuz doksan beş. İnci taçlar dokuz doksan beş. İnci kurdele tokalar da olacak beş doksan beş. Üçlü ışıltılı törpü var. Her bir farklı renkte, her bir üçlü takım beş doksan beş. Led ampullü makyaj aynası da olacak. Ölçüleri otuz santime otuz yedi buçuk santim, fiyatı da kırk dokuz doksan. İkili inox sünger gelecek Quick Dish markasından dört doksan beş. Mikrofiber bez de var yine Quick Dish'ten beşli paket sekiz doksan beş. Parex'ten renk renk ovma telleri var, her biri dört doksan beş.
Işıltılı makyaj fırçaları geliyor. Allık fırçası, fondöten fırçası, pudra fırçası bunlar tek. İkili olan ise göz fırçası. Her biri dokuz doksan beş. Işıltılı taçlar olacak sekiz doksan beş. Signal White Now ışıltılı diş macunu da olacak yetmiş beş mililitrelik on üç doksan. Ultrayon çamaşır suyu var Güldal markasından dört litrelik bidonda on üç doksan. Çok amaçlı temizleyici Güleç Aspirin'de olacak dört litrelik on üç doksan. Buzdolabı poşeti fırsat paketi gelecek. Üçlü paket orta boy fiyatı da beş doksan beş. Işıltılı küpeler var beş doksan beş. Küpelerle takım ışıltılı kolyeler altı doksan beş. Işıltılı bileklikler olacak altı doksan beş. Yüzey temizleyici var Aks markası dört litrelik on bir doksan. Ekko peçete iki yüzlü dört elli. Ocak ve fırın için köpük temizleyici var Güldal markasından beş yüz mililitrelik spreyi beş doksan beş. Sirkeli temizleyici var Hydroclean yedi yüz elli mililitrelik spreyi beş elli. Simple pürüzsüzleştirici peeling var fiyatı on yedi doksan. Matruş çeşitleri olacak Golden Rose markasından on iki doksan. Golden Rose'dan maskaralar da var on yedi doksan. Erkek boxer'lar geliyor yedi doksan beş. Kadınlara da silip kırmızı çamaşırlar var altı doksan beş. İkili hediye kutulu simli çoraplar var kadınlar için Comfort Family'den on bir doksan. Dekoratif ampul duyu aparatı gelecek yirmi dokuz doksan. İnci kaplamalı far paletleri var. Dörtlü paletler yirmi dört doksan. Parfümlü kolonya çeşitleri olacak iki yüz elli mililitrelik on altı doksan. Cep boy vücut parfümleri de beş doksan beş. Mini metalik ojeler var. Golden Rose markasından dört doksan beş. Sprey limon kolonyası Marmara'dan yüz on mililitre dört doksan beş. Çamaşır makinesi temizleyici var. Bind Activit markası iki yüz elli mililitrelik şişe dört elli. Sıvı Arap sabunu var Mis markasından iki nokta yetmiş beş litrelik fiyatı da on dört doksan. yetmişli Junior bebek bezi var Jenny markasından kırk yedi doksan. seksen altılı olanı da aynı şekilde kırk yedi doksan. altmışlı X Large bebek bezi kırk yedi doksan. BİM marketleri bu salı hangi ürünler gelecek hep birlikte inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.